Cinsel gücü arttıran macunlar. Bunlarla ilgili çok ciddi sorular alıyoruz. Cinsel gücü arttıran macunlarla ilgili bilgi verebilir misiniz diye. Arkadaşlar bununla ilgili verebileceğim tek bir şey var. Tek bir bilgi var size. Söyleyebileceğim tek bir şey. Cinsel gücü arttıran macun diye bir şey yok. Maalesef bunların içerisi tamamen e, sildenafil dediğimiz bir kimyasal maddeyle dolu. Bu tip macunların çok fazla alınması durumunda burunda tıkanıklık, mavi görme, baş ağrısı, kas ağrısı gibi problemler yaşamanızın tek bir sebebi var. Bu anlattıklarım sildenafilin doz aşımında karşımıza çıkan yan etkiler. O nedenle e, bu tip macunların kullanılmasını kesinlikle önermiyorum. Yani doğal yolla yapılmış bir macun ile sertleşme problemine çözüm zaten bulamazsınız.